Herkese iyi akşamlar. Hazırsak hocamızın değerlendirmesiyle başlıyoruz. Sonra soruları alacağız. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar. Bu akşamki maçla ilgili ilk maçta gayet güzel bir oyun planıyla e, oyuncularımızı o maça konsantre etmiştik ve oyun planına sadık kalarak da istediğimiz sonucu elde ettik. Bu akşam da aynı ciddiyetle kazanarak turu geçmek istiyorduk. Kazanamasak da en azından kaybetmeyerek üç sıfırın vermiş olduğu avantajla e, bu akşam da burada kendi evimizde taraftarlarımızı mutlu ederek en azından galip ve en kötü yine söylüyorum e, kaybetmeden turu geçmekle hedefimiz. Sonuçta ilk yarı dengeli bir oyun. İkinci yarıya biraz iyi başlayamadık. Rakip de yapmış olduğu hamlelerle biraz üzerimize geldi. Sonuçta bir gol yedik ve bir sıfır kaybetmemize rağmen bu akşam e, turu geçen taraf biz olduk. Çeyrek finale yükseldik. E, oyuncularımı tebrik ediyorum. Camiamıza, ülkemize hayırlı olsun.
Tout d'abord, notre l'entraîneur, notre entraîneur a fait l'évaluation sur le match. Bonsoir. Le premier match, on a bien joué et on a aussi montré très bon plan de jeu. Et on était trop concentré. Après, on a, on est parvenu à prendre le résultat du premier match. Et aujourd'hui, on a voulu euh, qualifier en gagnant ce match. Au moins, on n'a pas, on n'a pas voulu perdre. Euh, comme on avait l'avantage du premier match, on a voulu rendre heureux nos supporters aujourd'hui. Euh, le premier quarante-cinq minutes, c'était cent pour cent, cent pour cent, c'était sur balance. Et deuxième quarante-cinq minutes, on n'a pas bien commencé au match. Et après, on a encaissé un but. Et malheureusement, on a perdu ce match, euh, ce match un zéro. Mais euh, on est au quart de finale. Moi, je félicite tous mes joueurs euh, et mon club.
Oğuzhan Bey.
Sayın Kartal, tebrikler. E, çeyrek final yükseldi Fenerbahçe. Tarihinde üçüncü kez çıktı çeyrek final Avrupa'da. E, şimdi çeyrek final maçları on bir ve on sekiz Nisan tarihlerinde oynanacak. yedi Nisan'da da bir Süper Kupa maçı var. Dün Sayın Başkan da bu konuyla ilgili bir talepte bulunulacağını söyledi. Bunu kendi aralarında konuştuklarını söyledi. Sizin teknik adam olarak görüşünüz nedir? yedi Nisan'dan sonra böyle önemli bir maç varken ayrıca bugün Rangers'ın elenmesiyle e, ülke puanı açısından da e, Türkiye sezonu dokuzuncu sırada ilk on içinde tamamlamayı garantiledi. Fenerbahçe'nin de aldığı galibiyetlerinde çok etkisi var. Bu açıdan neler söylersiniz?
Tabii ki şimdi yani yedi Nisan'da oynayacağımız maç e, bizi bayağı bir zorlayacak. Bu konuda e, şimdi biz Daha e, geniş bir takvimde, daha rahat bir ortamda maça çıkmayı çok isteriz tabii ki. Burada başkanımızın e, federasyonla yapacağı artık görüşmeler, e, ilişkiler nasıl bir sonuca varacak biz de merak ediyoruz. Biz de tabii ki daha e, iyi bir tarihte oynanmasından yanayız yani biz de.
Buyurun.
Takvim nokta com nokta tr Görkem Ağgündüz. Hocam.
Bir tercümeyi bekleyelim mi?
Euh, félicitations, vous êtes quart de finale. Euh, troisième fois Fenerbahçe quart de finale dans l'Europe. Euh, le, le prochain match sera joué onze et dix-huit avril. Et sept avril, ça sera également une coupe super, super coupe euh, contre Galatasaray. Le président avait fait un discours, il avait dit on, on, on fera une demande euh, pour euh, jouer dans, un, dans une autre date, de jouer le Super Coupe. Qu'est-ce que tu peux dire à propos de cela? Euh, Glasgow Rangers, ils ont également été éliminés et les, selon le classement du pays dans l'Europe, on est, on a garanti d'être le premier dix. Donc, euh, la réponse de notre coach, le jeu qu'on va jouer sur euh, septième avril, ça va être un petit peu difficile pour nous. Bien sûr, on préfère de jouer ce match dans un calendrier plus confortable. Euh, bien sûr, notre président va faire le contact et va faire le discours avec la fédération. Et à la fin de ce discours, on va voir euh, ce, ce qui va se passer. Mais c'est ce que nous, nous préférons, c'est jouer deux matchs dans un calendrier plus confortable.
Buyurun.
Takvim nokta com nokta tr Görkem Ağgündüz. Hocam çeyrek final için tebrik ediyorum. Ee, nazar boncuğu olsun umarım final yolunda bu mağlubiyet. Ee, sakatların durumunu soracağım hocam. Hafta sonu Trabzonspor maçı var. Ee, Becao, Çağlar yetişebilecek mi? Bugün de Osayi Samuel ve Mert Hakan Yandaş bazı sıkıntılar yaşadı. Ee, onların durumu nedir? İçeride konuşma şansınız oldu mu? Teşekkür ederim.
Şimdi gerçekten şu anda üç günde bir dört günde maç oynadığımız için kolay değil yaptığımız iş yani. Şimdi bu Avrupa kupalarında maç oynamak, sonra ligde oynamak, aynı tempoda sürdürebilmek o da kolay değil. İşin başka bir tarafı o da. Sonuçta çok dengeli gitmeye çalışıyoruz. Ee, sakatlarımızın durumu daha henüz belli değil. O sayede bir şey yok. Mert Hakan'da da var ya da yok, o da belli değil. Yani sonuçta pazar günü maça kadar e, sağlık ekibiyle yapacağımız konuşmalar sonucunda e, belli olacak herkesin durumu.
Euh, tout d'abord, félicitations, vous êtes au quart de finale. Et moi, je vais demander la question sur les joueurs qui sont blessés à propos de Becao et Çağlar. Et aujourd'hui, on a vu également, il y avait quelques problèmes sur euh, Osayi Samuel et Mert Hakan. Qu'est-ce que tu peux dire à propos de cela? La réponse de notre coach, euh, bien évidemment, c'est pas en fait très facile de jouer un match dans un dans trois jours. C'est pas facile. C'est pas aussi facile de maintenir euh, votre rythme en jouant dans l'Europe et aussi dans le championnat. On veut être, euh, on veut procurer euh, une atmosphère euh, plus équilibre.
Sur, euh, sur les blessures, c'est pas clair maintenant. Osayi, il est bien. La situation de Mert Hakan n'est pas claire encore jusqu'à dimanche, jusqu'au match de Trabzonspor. Bien sûr, on va faire le discours, on va parler avec le, le, le staff de médicaments et après, on va faire une décision et on va voir.
Metin Bey.
Metin Pekven, T V Spor hocam, tebrik ederim çeyrek final için. Sezona başlarken dört kupa hedefiyle yola çıkmıştı Fenerbahçe ve geldiğimiz bu noktada artık e, potansiyelde on beş maçta Fenerbahçe kazandığı takdirde üç kupayı da kazanma ihtimali söz konusu. Bu sizi ne kadar heyecanlandırıyor, ne hayaller kurduruyor?
Şimdi sezon başından bugüne kadar biz önce konferans liginde gidebildiğimiz yere kadar gitmekle hedefimiz. Şu an çeyrek finale geldik. Yani ben aynı noktadayım. Şampiyonlukta zaten şu an hedefimiz devam ediyor. Ee, rakibimizle birlikte. Ee, konferans liginde de bu akşam çeyrek finale kaldık. Yarın kurallar çekecek herhalde. Burada da gidebildiğimiz yere kadar bir hedefimizi koymuştuk. Süper Kupa ile ilgili de sonuçta orada da biz e, ona adayız, yani kazanmak istiyoruz. Dediğim gibi biz Fenerbahçe futbol takımı olarak kadro derinliğimiz her ne kadar elimizde olsa da şu an üç günde bir maç oynadım. Burayı biraz daha iyi anlatmak istiyorum ben. Mesela şimdi üç günde maç oynuyoruz. Diyelim ki maç yapmadık. Bir Avrupa ülkesine gidin. Üç buçuk saat uçak, git gel, otel, git gel tekrar. İnsanın ne kadar yorulduğunu herhalde sizler de bunu biliyorsunuz. Bir de doksan dakika maç oynadığın zaman bu oyuncuların ne kadar yıprandığını da biliyorsunuz. Biz mesela geçen hafta maçtan sonra kendi evimize gelip Pendik'le oynadık maçta. İlk devre iyi bir oyun oynayamadık. Bunların hepsinin bir sebebi var. Aşırı yıpranmalar, aşırı maç oynamak, futbolcularımızın fazla yıpranmasından da sakatlıklar meydana geliyor. Biz şu an şunu biraz, bunu şu anda birazcık yaşıyoruz. Rakibimize de aynı sorunlar var. Mesela onlar da bizden sonra oynadıkları ilk maçta bir bir berabere kaldılar evinde. Aylar sonra ilk defa. Çünkü kolay değil. Avrupa maçları tempolu maçlar oluyor. Yüksek tempolu maçlar oluyor. Kendi ilginize de bu tip maçları oynadığınız zaman aşırı yıpranmalardan dolayı belki hafta hafta veya ondan önceki ortaya koyan takım performansını aynı şekilde elinize tutamamayabiliyorsunuz. Sakatlıklar olabiliyor. Bütün bunları hepsini masaya yatırarak maç maç düşünüyoruz. Maç maç planlama yapmak zorundayız ve elimizdeki en sağlıklı oyuncularla ilk maça nasıl hazırlanabiliriz? Bunları hedefliyoruz. Bu yolda ilerlemeye çalışıyoruz. Bu yolda ilerlerken de tabii ki hedeflerimiz var. Şampiyonluk, konferans liginde gidebildiğimiz yere kadar gitmek. Bir de önümüzde Süper Kupa. İnşallah bunların üçünü de kazanırız diye düşünüyorum.
La question, c'est que euh, au début de la saison, vous aviez euh, un objectif de gagner quatre trophées. Maintenant, il y aura quinze, il y aura quinze matchs à jouer et vous pouvez, si vous gagnez ces quinze matchs, vous pouvez gagner trois trophées. Est-ce que ça vous excite? La question, euh, la réponse est que à partir du début de la saison, notre objectif était déjà clair dans le, dans la conférence d'Europe. On veut aller au plus loin possible. On veut également continuer dans la division turque et avec notre rival, avec notre adversaire. Et demain, euh, on va voir qui sera notre adversaire euh, dans la conférence. Et bien sûr, on va également gagner la, la Super Coupe. Euh, ce sont nos objectifs. Donc, moi, je vais également toucher un point. On joue un match dans trois jours. Et moi, je vais expliquer en fait ça en détail. S'il y avait un match, s'il n'y avait pas un match aujourd'hui, ça pourrait être plus confortable pour mes joueurs. Pourquoi je dis ça? Parce que vous volez trois heures et après vous restez dans l'hôtel. Et vous savez déjà, parce que vous eh, voyagez également avec l'avion, vous, vous, vous pouvez vous sentir également cela. Et donc, quand vous jouez également quatre-vingt-dix minutes match, ça peut être également eh, fatigant pour les joueurs. Ça, c'est aussi très normal. C'est pour ça qu'après le retour de, de, de match d'Europe, le premier quarante-cinq minutes contre Pendikspor, on n'a pas pu bien jouer. Bien sûr, il y a les raisons de cela. Après, eh, on peut voir les blessures à, à cause de cette fatigue. Ça, ça c'est aussi pareil pour notre adversaire Galatasaray. Après le match de, d'Europe, ils étaient, et ils ont pris également un résultat un un un. C'est pas aussi facile, c'est pas continuer, c'est pas facile de continuer avec le même rythme dans la division turque et dans l'Europe. Ça peut être la fatigue. Vous pouvez pas montrer la même prestation. Et donc, il faut prendre en considération tous ces points, toutes ces raisons, et on pense match par match et on essaye de commencer au match avec le meilleur joueur. Comme j'ai dit, on veut gagner le titre dans le championnat. On veut également aller au plus loin possible dans la conférence et aussi la Super Coupe. J'espère qu'on peut réaliser ces trois objectifs.
Onur Bey.
Onur Çubukçu, beIN Sports. Hocam tebrikler turdan dolayı. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Bugün oyuncularınızın sahaya olan konsantrasyonunun ne derecede olduğunu düşünüyordunuz, düşünüyorsunuz? Bir Trabzon maçı var. Bir de şunu merak ediyorum. Süper Lig'de ligin boyu kısaldıkça hakikaten gerginlik her geçen gün oynanan her maçın ardından daha çok artıyor. Trabzon cephesinde derbi öncesi yapılan açıklamalara kulüp bazında olmasa da kulübe yakın isimlerin sanki e, bu doksan dakikayı bir ligde tamam mı devam mı maçı gibi nitelendirdiklerini görüyoruz. Oyuncularınızın bu gerginlikten etkilenmemesi adına siz onları nasıl bundan uzak tutmaya çalışıyorsunuz? Neler söylersiniz bu konuda?
Öncelikle bu akşamla ilgili biz e, İlk devre sizin de gördüğünüz, izlediğiniz gibi çok kontrollü bir oyun oynadık. Tamamen takım ve oyuncularımız çok fazla yıpranmaması için bir plandı bu da. Bu plan dahilinde biz bir kontrollü oyun oynayarak atabiliyorsak atmak, atamıyorsak da yemeden bu akşam bu turu geçmekti. İlk devre bunu gayet güzel yaptık. İkinci yarı maalesef iyi başlayamadık. Dediğim gibi konsantreleri iyiydi. İkinci yarı konsantre, başlangıç konsantrasyonumuz çok iyi değildi. Orada biraz baskı yedik ve gol geldi. Trabzonspor maçı ile ilgili tabii bu tip maçlar birazcık e, her zaman tempolu olur. E, iki camialar arasında e, e, yüksek tempolu maçlar olur ve unutulmayacak maçlara hem Kadıköy'de hem Trabzon'da sahne olmuştur. Biz normal kendi işimize bakarak kendi işimizi yapmaya çalışacağız. Trabzon takımı da onlar da iyi bir takım. Son haftalarda onların da bir yükselişi var. Ben diyorum ki biz e, bugüne kadar nasıl yaptıysak üç puan almak için kendi işimizi en iyi şekilde yapıp sakin kalıp futbolumuzu oynamak için Trabzon'a gideceğiz.
Saruhan, bu bizim kendi ligimizle alakalı soruyu çevirme, vakit kaybetmeyelim. Son soru Gürkan Bey.
N T V Gürkan Ak, çeyrek finalde de başarılar diliyorum. Ee, tabii özellikle şöyle bir Avrupa macerasına baktığımızda Batshuayi takımın golcüsüydü Avrupa arenasında. Ligde daha çok Dzeko'yu on birde gördük. Siz forma adaletine sonuna kadar e, inanan ve bunu oyuncularınıza veren bir teknik adamsınız ki birçok oyuncunuzu da değiştirerek kullandığınızı gördük. Ligde Dzeko yirmi golün üzerinde, Batshuayi Avrupa'da yirmi golün üzerinde. Bu mevkide zorlanıyor musunuz karar verirken acaba bazı lig maçlarında acaba Batshuayi ile başlasam dediğiniz oluyor mu on birde?
Şimdi iki tane çok kaliteli hem insan olarak hem de oyuncu kalitesi olarak ve de kariyerli olarak elinde santraforum var, iyi oyuncum var. İkisi de birbirini tamamlıyor. İkisi de birbirine çok saygı gösteriyor. Ben de onlara saygı gösteriyorum. Onlar da bana saygı gösteriyor. Maç maç e, nerede hangi oyuncumu kullanacağımı çok iyi biliyorum. Zaten Michy Batshuayi bunu geçen haftaki Saint Gilloise maçından önce kendisi de söyledi. Hocam beni ne zaman kullanacağını iyi biliyor demişti. Kendisiyle yapmış olduğumuz iletişimlerle e, hangi maçta ne kadar oynayacak, ne zaman o girecek, o çıkacak diye bu planlamaları yapıyorum. Onlar birbirlerine saygı gösteriyor. Saygı gösterdikçe de ikisi de birbiriyle attıkları gollerle yarışıyorlar. Hem de takıma katkı sağlıyorlar. Ben de onlarla bu diyalogları kurduğum için de şu ana kadar güzel geldik ve güzel götürüyoruz.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.